Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars kutu açılımına devam ediyoruz. Bu sefer her karakter çıktığında YBJ'ye kemençeyle bir diss atacağız. Bir önceki videoda her karakter çıktığında Laz Ali'ye kemençeyle bir diss attık. Kartlara linkini bırakıyorum şuradan. Oradan o videoyu da izleyebilirsiniz. 1 milyona yakın izlenen disimizi gördünüz. İçerisinde çok büyük emek var. Yine diğer videolarımızda da çok emek var. Bu emeklerin karşılığı için kanalıma abone olmanızı bekliyorum. YouTube'da böyle videolar olmalı mı olmamalı mı? Eğer olmalı diyorsanız kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Bir sonraki videoda kemençe diss'i kime atalım? Yorumlara yazın. YBJ'nin dislerini her zamanki gibi Ataol abi atacak. Ataol abi bir ses ver. Evet, yine spoilerımızı verdik. Şimdi şov başlasın. Şuradan ilk önce Brawl Pass'a geçelim. Bir büyük kutu. 2 bir şey çıkmadı. <laughs> Savaş kutusu çıkmadı. Büyük kutu 2. Niyeyse hep 2 yazıyor. 50 altın. Büyük kutu 3. Bir şey çıkıyor. Acaba ne? Poco geldi. Poco geldi. Şimdi YBJ'ye kemençeyle ilk disimiz geliyor. Ataol abi ilk disimizi gönder gelsin.
Fındık dalda sazıcık anam sular akar azıcık. Fındık dalda sazıcık anam sular akar azıcık. BJ'ye pro demem anam kötü oynar azıcık. BJ'ye pro demem anam kötü oynar azıcık. Çitimi çit ederim anam ucunu fit ederim. Çitimi çit ederim anam ucunu fit ederim. Onun gibi bravı da yenerim nub ederim. Onun gibi bravı anam yenerim nub ederim. Kuzey oynar göz göze de Yunus bakar denize. Kuzey oynar göz göze anam Yunus bakar denize. Atarlar sana ulti de çıkamazsın o düze. Atarlar sana ulti anam çıkamazsın o düze.
Ağzına sağlık abi. Videomuza devam edelim. Savaş kutusu bir şey çıkmadı. 200 jeton katlayıcısı güzel. Büyük kutu 2. Bir şey çıkmadı. Mega kutu 5. Yok, çıkmıyor.
Aynen çıkmadı. Yine 200 jeton katlayıcısı. Büyük kutu 2. Bir şey çıkmadı. Savaş kutusu. Kar geldi. Güzel. Hiç beklemediğim bir anda kar geldi. O zaman YBJ'ye kemençeyle diz 2 geliyor. Ataol abi sendeyiz.
Hamsi vurdu karaya anam BC kaçtı şuraya. Hamsi vurdu karaya anam BC kaçtı şuraya. -6 kupa yedi gelemez o buraya. -6 kupa yedi gelemez o buraya. Yunus dediğim gibi de girme sakın oyuna. Yunus dediğim gibi anam girme sakın oyuna. Yarın sabah erkenden anam bekliyorum horona. Yarın sabah erkenden de bekliyorum horona. BJ beni duydun mu da sözlerime uydun mu? BJ beni duydun mu anam sözlerimi duydun mu? Brawl Stars oynarken de sen yine uyudun mu? Oyunu oynarken anam sen yine uyudun mu?
Teşekkür ederiz abi. Çok iyiydi. Neyse devam edelim buradan. Büyük kutu 2. Bir şey çıkmadı. 10 elmas. Büyük kutu 3. Bir şey çıkmadı. Savaş kutusu bir şey çıkmadı. Büyük kutu 2. Bir şey yine çıkmadı. 50 altın. Büyük kutu 3. Bir şey çıkmadı. Hadi 6. Gönder 6'yı. 5 geldi yine. Yine bir şey çıkmadı. Savaş kutusu çıkmadı. 20 elmas güzel. Büyük kutu 3. Bir şey çıkmadı. Savaş kutusu hadi. Çıkmadı. Evet şimdi kupa yoluna geliyoruz. 25 güç puanı Shelly'e. Shelly güçlü bir karakter olduğu için ona veriyorum. Bir savaş kutusu bir şey çıkmadı. Arkadaşlar Laz Ali kemençe ile diss videomuzda Jessie'yi saymıştık. YBJ videosunda da sayalım. Bunun için Ataol abiden bir şarkı alalım. Ha pardon, diss alalım. Ataol abi sendeyiz.
Sen durursun durursun da boşuna koşturursun. Sen durursun durursun da boşuna koşturursun. Kuzey burada var iken de YBJ boş durursun. Kuzey burada var iken anam YBJ boş durursun. Oy kemençe kemençe de zerdalı dalı mısın? Oy kemençe kemençe anam zerdalı dalı mısın? Ona derler pro kuzey, sen bunu bilir misin? Ona derler pro kuzey, sen bunu bilir misin? İnceden gel inceden de bahçeleri yoncadan. İnceden gel inceden anam bahçeleri yoncadan. Seviyoruz YBJ'yi söyleyelim önceden. Seviyoruz YBJ'yi söyleyelim önceden.
Karakter almadan dise aldık. Ama neyse, hazırda olduğu için alalım. Jessie'yi aldım. Evet, Jessie karakterimiz de geldi. 50 altınımızı da aldık ve kupa yolu Brawl Pass ikisi de bitti. Kutularımızın sonuna geldik. İlk videomuzda Laz Ali'ye kemençe ile diss attık. Bu videoda da YBJ'ye diss attık. Kemençe diss sizler tarafından çok beğenildi. İlk videomuz yüzlerce yorum aldı ve biz de bu YBJ'ye diss videosunu çektik. Yoğun talep olduğu için, çok yoğun istek olduğu için kemençe ile diss bir kişiye daha atacağım. Bir sonraki dissimiz kime olsun? Yorumlara yazın. En çok kime diss atmamızı istiyorsunuz? Arkadaşlar bu arada mesajlarınızın hepsine yetişemiyorum. O yüzden sizi Discord sunucuma beklerim. Şuraya Discord sunucumun linkini koyuyorum. Buraya da Instagram adresimi koyuyorum ve sizi Instagram'dan bekliyorum. İkisinin de linkini aşağıya bırakacağım. Açıklamalar kısmındaki linklere tıklayıp gelebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Videonun devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.